Öyle bir hikayesi var ki Naşide teyzemin. kırk yaşına kadar okuma yazma bilmiyor. kırk yaşında Kur'an-ı Kerim'i okuyor. elli yaşında ee, okuma yazma kursuna gidiyor, öğrenmeye başlıyor. altmış yaşında yazabiliyor ve yetmiş yaşında kitabını çıkarıyor. Ve hala da ee, hayalleri var. Belki daha çok kitap çıkaracak. Belki hayatımıza daha çok renk katacak. Onu bir tanımak istiyoruz. Bir kocaman alkış istiyorum yönetmenim. yetmiş yaşında Diyarbakır'dan Naşide Can teyzem geliyor. Naşide teyzem gel. Gel önce seni şöyle bir görelim. Şöyle seni bir tanısınlar. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, dua ederim.
Ne zaman geldin Diyarbakır'dan?
On gün oldu herhalde.
on gün oldu.
On gün oldu.
Sen şansa buradasın. Biz seni Diyarbakır'dan çağıracaktık ama sen şansa İstanbul'da olduğun için kızındasın şu anda.
Şansla buradayım. Yok, yani. Evet. Her kızımdayım.
Naşide teyzemin yedi tane çocuğu var. yirmi iki mi torun?
Yirmi bir.
yirmi bir. Diyarbakır'da bıraktın torunları.
Yok, her biri bir yanda. Diyarbakır'da altı tane.
Yok onu demiyorum. yirmi bir Diyarbakır plakası ya. O yüzden tam, <laughs> tam Diyarbakır plaka, plaka olmuş yirmi bir torun.
Evet. Evet.
Şimdi seni biraz tanımak istiyoruz. Seni şöyle oturtayım. Sen de güzel bir sohbet yapmak istiyorum, olur mu?
Tamam.
Hadi gel.
Sen geç. Sen geç.
Gel gel sen buyur. Ben buraya geçeceğim. Şimdi mutfağa geçeceğim, sonra geçeceğim. Biraz birazcık Naşide teyzemi tanıyalım ya. Biraz Naşide teyzemi tanıyalım önce. Naşide teyzem biraz kendinden bahset.
Kendim yetmiş.
Yaş yetmiş.
Okur yazarım yok. Hiç okula gitmedim.
Ne, nerede büyüdün? Diyarbakır'da, merkezde mi, köyde mi?
Diyarbakır Çermik, Çermik ilçesinde büyüdüm.
Çermik'te.
Çermik ilçesinde.
Hı hı.
Ee, beş çocuklu bir ailenin kızı, çocuğuyum, üç numarayım.
Hı hı. Hı hı.
O zaman şartlar öyle götürüyordu. Okulu çok istedim, okula gitmedim. İzin vermediler.
An o, o, bu, bu bahsettiğimiz yetmiş yaşında Naşide teyzem tabii altmış beş yetmiş sene öncesinden bahsediyoruz.
Okula aşıktım. Ha.
Ee, maalesef o dönemler böyle bir zihniyet vardı biraz, hani kız çocuğu okumasın, kız çocuğu işte evlenecek, yuva kuracak diye.
Evet, evet. Evet. Evet, evet.
Bunların ne kadar böyle kötü düşünceler, ne kadar gerici düşünceler olduğunu şimdi biliyoruz.
Evet.
Kız çocuklarının okuması için biliyorsunuz elimizden geleni yapıyoruz.
Çaba gösteriyoruz.
Biz de program olarak hep bunları e, söylüyoruz üstüne basa basa.
Evet. Evet.
Ama altmış yıl önce, altmış beş yıl önce Naşide teyzemi okula yollamamışlar.
Evet. Yollamadılar.
Anne baba mı, büyükler mi?
Anne baba. Anne baba göndermedi.
Ama sen ama sen okumak istiyordun.
Çok okumak istiyordum. Aşıktım okula.
Hı hı.
Çok aşıktım.
Kaç kardeştiniz? Beş.
Beş. Evet.
Diğer, diğerleri de kaç kız kaç erkek?
Üç kız, iki erkek. Onlar da gitmedi ama babam vefat ettikten sonra küçük kız kardeşimi gönderdik.
Allah rahmet eylesin.
Şu anda hemşire Diyarbakır'da.
O da okudu.
O da okudu.
İyi maşallah.
Evet.
Erkekler okudu mu?
Yok, erkekler de okumadı.
Peki sonra büyüdün sen.
Büyüdüm, evlendim.
Evlendirdiler tabii.
Evet, on beş yaşında evlendim. Yedi çocuk oldu.
Hı hı.
Çocuklarımı o okul aşkınla çocuklarımı okutmaya çalıştım. O çocuklarımı hepsini okuttum.
Sen okuma yazma bilmeyen biri olarak o, o çocukların hepsini, hepsini üniversite mezunu yaptın, hepsini iş sahibi yaptın.
Evet. Hepsini okuttum. Evet, aynı. İş sahibi oldu. Her biri bir yerde iş sahibidir çok şükür, hamdolsun.
Helal olsun sana.
Yani okuma aşkımı o zaman içime gömdüm. Ee, çocuklar bitti, filizlendi. Hayal kurmuştum, hayalimin üstüne gittim. Ee, dedim ben hayatımı yazacağım. Bu okuma aşkımı biraz belki gideririm. Çocuklarım okudu, ben doymadım. Bir kenarı boştur. Ee, bu kitabı çıkaracağım. Kitabın gelirinden de bir okul yaptıracağım.
Oo.
Çocuklar okursa ben o zaman belki hani başka çocukları okula giden de ben o zaman belki bir tarafım da doyar.
Hı hı.
Zaten yaşım yetmiş.
Peki okuma yazmayı kırk yaşında, önce kırk yaşında Kur'an, önce Kur'an öğrendin.
Yok, elli yaş, kırk yaşında Kur'an'a gittim. Kur'an'a gittim.
Hı hı.
Ee, elli, elli yaşında öğrendim. Ama o yetişkinler kursuna gittim.
Kurs, kursa mı gittin Naşide teyze, çocuklarınla mı?
sekiz saat gittim. Çalışıyordum. Ben iş yerimi kurdum. Kendi iş işleyerek, bak dantelde var.
Şimdi bunları, bunları göreceğim.
İşleyerek e, iş yerimi kurdum.
Şimdi Naşide teyzenin kitabını göstereceğim şimdi birazdan.
Çocuklarımı okutmak için. Eşim bana destek oluyordu ama yani bir memurdu. Bir memurdan yedi çocuk büyümez.
Hı hı.
Okumaz. Ben yani çaba gösterdim, dantel işledim. Zaten okursanız kitabımı göreceksiniz içine.
O, onu söyleyemeyelim çok fazla ama böyle bir hayat hikayenden bahsetmek istiyorum. O sırada dantel işledin ki çocukların okusun, biraz e, eşine yardımcı ol maddi olarak diye.
Okusun diye. Evet, evet maddi olarak. Mesela Diyarbakır'ın Çermik ilçesinde Körhat'tayız.
Hı hı.
Hiç dışarı çıkmak yasak. Ben o zaman iş kurdum.
Helal olsun.
Herkes yani bana nasıl, nasıl millet dışarı çıkamıyor, çarşaf örtüyle dışarı çıkıyorlar. Sen iş kurmuşsun. İş kurdum yani ben evde. Önce evde sattım eşyaları.
Hı hı.
Ondan sonra eşimin desteğiyle dükkan açtım. İşte çocuklarım için, çocuklarımı da okuttum çok şükür.
Okuma yazmayı nasıl öğrendin?
Yetişkinler okuluna gittim. Çalışıyordum ya. E, bilmiyordum, yazmak bilmiyordum. Veresiye gidiyor. Hep millete yazdırıyor. Yetişkinler okuluna gittim. Sekiz saat.
Ne kadar zamanda öğrendin okuma yazmayı?
Sekiz saatte, dört hafta sonu.
Ha, onu diyorum. Dört hafta sonunda öğrendin.
Dört hafta sonu gittim, öğrendim. Evet, evet.
Helal olsun. Biri elli yaşında.
elli yaşında, evet, evet.
Vallahi helal olsun. Sonra yazmaya başladın.
Sonra işte altmış yaşında çocuklar.
Peki bir şey diyeceğim. İlk okuma yazmayı öğrendin ya.
Heh.
Ne, ne yazdın? Hani böyle anılarını mı yazdın, ne bileyim hayallerini mi yazdın, çocuklarına mektup mu yazdın, eşine mi?
Çocuklarıma mektup yazdım. Çocuklarıma mektup yazdım. Onu keşke getirseydim, getirmedim.
Keşke getirseydin.
Vardı evde, getirmedim.
Ha, hangisine yazdın? Hepsini ayrı ayrı mı?
Hepsini ayrı ayrı yazdım. Her bile bir iki kelime yazdım.
Şimdi arkada bir de sizin aile fotoğraflarınız var. Şu anda herhalde çocukların, torunların.
He.
Değil mi?
Evet.
Görelim mi yönetmenim şöyle birer birer? Önce şu çocuk çocukluk fotoğraflarına gidebilir miyiz yönetmenim? Şöyle en eskilerden bir başlayalım. Naşide teyzemin şöyle. Heh. Bu baba mı?
Bu eşim.
Eşin. Eşin.
Eşim.
Bu?
Bu annem.
Şu an hayatta mı?
Yok.
Heh, Allah rahmet eylesin. Anne.
Annem.
Gelsin fotoğraflar bakalım.
Bu ben.
Bu sen misin?
Evet.
Sen kilo mu verdin Naşide teyze? Orada biraz kilolusun.
Yaşlandım.
He?
Yaşlandım.
Vallahi billahi orada daha yaşlısın.
<laughs> Yok yok.
Burada daha gençsin. Burası neresi?
Evimdir. Bu da, bu da evli.
Bu da senin evlilik fotoğrafın.
Yeni, yani bir yıllık evli.
Bir yıllık evli.
Evli. yetmiş dörtte. yetmiş üçte evlendim, yetmiş dörtte çıktım.
yetmiş dört. Daha ben yokum hayatta. Bu yine eşin.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Geçelim. Yavaş yavaş böyle günümüze doğru. Heh. Burası neresi şimdi?
Bu Safranbolu.
Safranbolu.
Kızım orada Bolu'da okuyordu, yanına gitmiştik. Safranbolu'dayız.
Safranbolu evleri var arkada.
Evet, evet.
Yandaki eşin mi?
Eşim. Hı hı. Bu da eşim.
Güzel. Devam edelim. Heh, bu birazcık günümüze yakın herhalde. Bu kızın damadın.
Heh. Bu damadım, ha, bu damat, o da damat. O bana e, mail attı.
He, bizim, bizim programa mail atan o mu?
Ha, o mail atan o.
Bizim programa mail atan o.
Hı hı.
Güzel. O da torunlar.
O da torunlar.
Maşallah.
Evet. Burada hac, haca gidiyorum.
Bu herhalde hacca, hacı da yaptın.
Evet. İki ümre hac, bir hac.
Maşallah. Maşallah.
Haca gidiyorum, havaalanında çekmişim.
Kızların da herhalde.
Kızlarımla. Bu da e, torunumun düğünü.
Bu da herhalde bir düğün. Torunun düğünü.
Ha, torunumun düğünü. Torunumun iki tane çocuğu var.
Çok güzel. Bak şimdi. Bak şimdi sana bir sürprizimiz var. Çocuklarınla, torunlarından sana böyle mesajlar var.
Ay.
Bunun haberin yok senin.
Yok.
Bir dinle bakalım. Şöyle içeriye de güçlü bir ses verirsek bakalım Naşide teyzemin çocukları ve torunları ona ne mesajlar göndermiş. Buyurun.
Yıllardır arkadaşlarım hep soruyor. Bu girişimcilik ruhunu nereden aldın ya? Eskiden hep uzun uzun açıklama yapardım. Ama şimdi artık açıklama yapmıyorum. Direkt annemi gösteriyorum.
Merhabalar. Annem için azmi, cesareti, anlayışı ve hoşgörüsüyle artı yol gösterici özelliğiyle herkese ilham olan, bana da ve Çeltik'teki kadınlarımıza da ilham olan canım annem. Seni çok seviyorum.
Canım annem, yolumuza ışık olan senin okuma sevginin gücüyle buralara geldik. Seninle gurur duyuyorum. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
<laughs> Bu hayatta bir şeylere başlamak için hiçbir zaman geç olmadığını, yaşın sadece bir sayıdan ibaret olduğunu bizlere gösterdiğin için çok teşekkür ederim canım annem. İyi ki varsın. İyi ki canım annemizsin. Seni çok seviyorum.
Anneannemin yetmiş yaşında bir yazar olması ve hala hayallerinin peşinden koşması beni çok mutlu ediyor ve gururlandırıyor.
Torun.
Ensa torun da.
Ay, çok teşekkür ederim.
Harikasın ya. Çok, sana bir şey diyeyim mi?
Sağ olun.
Çok önemli bir şey başarmışsın.
İnşallah okulda yaptırırsam iyi olacak.
İnşallah. Şu, şu kitabımızı bir gösterelim.
İnşallah.
Naşide, Güneydoğu'nun çileli çocuğu Naşide Can.
Çileli çocuğu.
Naşide teyzemin altmış yaşından sonra okuma yazmayı öğrenip kendi hayatını yazdığı kitap. Eğer bu kitabı çok fazla eğer insan okursa, Naşide teyzemin bir hayali var.
Okursa evet.
Nereye? Diyarbakır'a, Çermik'e mi?
Çermik'e.
Çermik'e inşallah bir ilkokul.
Çermik'e bir okul. İlk okul olur. Ne olursa.
İlkokul, ortaokul hiç fark etmez. Böyle güzel bir e, öğretim yuvası yapmak istiyor Naşide teyzem.
Ne olursa.
Naşide teyzem, bu kitapta ne var genelde? Senin tabii ki anıların var ama en çok bu kitapta yazarken seni duygulandıran şey neydi?
Genelde anılar okul. Okul.
Okulun.
Okul. Hepsini okul yazmışım. Çoğunluk yani. Babam beni dövmüş, okul yazmışım. Annem dövmüş, okul yazmışım. Bir hafta yemek yememişim, grev yapmışım, okul yazmışım. İlla okula gideceğim diye. Çocuklar okula giderken arkaları sıra bakmışım. Siyah önlük, beyaz yakalık takmışlar. Bayılmışım, ayıltmışlar beni. Niye böyle? Arkadaşlarım okula gidiyor. Niye? Kaymakam eve geldi. O zamanın kaymakam mal müdürü geldi. Değerli yani başka komşular.
O kadar mücadele ettin yani.
Mücadele ettim. Çok mücadele ettim. Olmadı. Ama sonunda muradıma erdim çok şükür. Okulda yaptırırsam daha iyi olur.
İnşallah.
Yani inşallah.
Peki seni gören şimdi e, o Çermik'teki, sen hala Çermik'te yaşıyorsun değil mi?
Ben şimdi yaşarım.
Oradaki şimdi senin yaşındaki kadınlar vardır böyle arkadaşların. Onlar senin bu e, azmine, senin bu şeyine neler söylüyorlar?
Takdir edilir. Gurur duyuyoruz senden diyorlar. Takdir edilir hep. Ve e, bir yerde bir konuşma da yaptım. Onlara buradan selam gönderebilir miyim?
Tabii ki.
E, Çermik'in belediye başkanı, kaymakamı,
Bizden de selamlar olsun.
Allah razı olsun. Çüngüş'ün belediye başkanı ve Çermik'imizi Türkiye'nin her tarafında temsil eden dernek başkanlarımız beni davet ettiler bir toplantıya. Orada gelmişlerdi oraya.
Hı hı.
Orada beni konuşturdular. Çok destek oldular. Hepsine teşekkür ediyorum buradan.
Bizden de selamlar, sevgiler olsun.
Ve başta Deniz, e, Ayhan Deniz olmak üzere, bizim muhabirimiz Mutlu olmak üzere, Mutlu Demirci.
Peki buradan
Ve en başta da çocuklarım olmak üzere, çocuklarım bana çok, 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 çok yol açtılar.
Çok yol açtılar.
Her şey, her şey senin sayende olmuş. Tabii ki önce Allah'ın ama tabii ki senin sayende olmuş.
Önce Allah tabii ki. Evet.
Senin azmin sayesinde olmuş. Peki buradan gençlere neler öneriyorsun Naşide teyze? Şimdi sen o kadar imkansızlıklar içinde okumuşsun. İmkansızlık bile denmeyecek şey. Yani imkan yok.
Evet.
Sıfır imkan.
Evet.
Ee, ve yıllar sonra okumuşsun, başarmışsın, bir kitap yazmışsın. Ama şu an ellerinde çok imkan olan, ellerinde her şey olan ama maalesef e, evet.
Her şey var, okumuyorlar. Ve diyorum ki okuyan insan dünyaya meydan okur. Okumayan da zindan okur.
Bir daha söyle.
Okuyan insan dünyaya meydan okur. Okumayan da dünyaya zindan okur.
Evet işte. En güzel lafı söyledin.
Öyledir. Değil mi yavrum?
Bundan sonraki hayallerin ne? Naşide teyze. Bu, bu okul tamam.
Hayallerim şiir yazmak. Ee, ha, ikinci de var.
Bir daha başka bir kitap gelecek mi?
İkinci büyüğüm, büyüklüğüm de var. Evliliğim var. Çocuklarımı büyüttüğümü, dükkan açtığım, el işi işlemişim, dükkan açmışım. Ee, o da var. O da yolda geliyor. İnşallah düzenlerler. He. Bu, bu çile çocuk da cesur kadın.
Şu an sen e, şu, şu an sen şey yazıyorsun. Bunların hepsini dosyaya yazıyorsun.
He.
Ondan sonra onu e, derleyip kitap haline getiriyorlar.
Hani benim okuma şey yok ya.
Bak şu şurada yazdım böyle.
Cüm... Ha, öyle yazmışım, evet.
Böyle dosya dosya hepsini yazdım.
Cümleler eksik oluyor, noktalar, virgüller bilmiyorum, eksik oluyor. Yani onun için onu düzenliler. He.
En çok seni Naşide teyze, en çok seni ne zorladı? Bütün bu e, safhalarda. Hani böyle hiç pes ettiğin bir an oldu mu?
Yok. Hiç pes etmedim.
Ya da ne bileyim böyle bir umutsuzluğa düştüğün bir an oldu mu?
Ha, ha, hep, hep yükseklere çadır kurdum. Yani hep hayal kurdum, hep hayal kurdum. Yükseklere çıkacağım, hep yükseklere çıkacağım.
Bu kadar işin içerisinde eşin var, çocuklar var, ev işleri yapıyorsun.
Evet. Çocuklarım var. Elde çamaşır yıkıyoruz, elde ekmek pişiriyoruz, elde su taşıyoruz. Badanayı ben yapıyorum, her şeyi benim elimden geçiyor. O arada ben yine o işi işliyorum, dantel işliyorum o çocuklarımın geleceği için.
Peki eşin sana destek oldu mu?
Maddi ancak o çocuklara bakıyordu. Manevi destek oldu, çok destek oldu. Çok destek.
O biliyor muydu okuma yazmayı?
Yok, o da bilmiyordu.
O da bilmiyordu.
O da şeyde, askerde Ali Okul diye, diye bir şey varmış, ona gitmiş. Ama o dışarıdan okumuştu, ortaokulu bitirmişti. Ondan sonra emniyet bekçisi oldu.
Şu yedi çocuğu bir sayabilir miyiz peki? Çocukların hepsini, is- isimleri baştan aşağı böyle.
Muhterem Fatma, Halil, Halil İbrahim, Şefika, Derya, Uğurcan.
Hepsi, hepsi üniversite mezunu.
Kadriye, Uğurcan. Kadriye. Hepsi üniversite mezunu.
Hepsi bir iş sahibi.
Ee, ikisi, biri ev hanımı.
Bir ev hanımı.
Yani ilahiyat bitirdi.
Ne güzel.
Eşi izin vermedi. Onun altı tane çocuğu var. Onun çocukları da ikisi mimar, biri inşaat mühendisi, biri psikolog.
Burada.
Torunlarım. Ee, biri, öbürü kızın da biri dayısıyla beraber iş yeri kurmuşlar. Aile danışma merkezi kur, kurmuşlar. Heyecanlandım biliyorsun. <laughs>
Harikasın ya. Vallahi harikasın.
Bacı kardeş, torun onda çalışıyor. İşte bu avukat.
Burada bir evet bir kız da burada. Avukat olan kız da.
Biri hemşire Batman'da.
Hepsine, bütün çocuklarına söyleyeceğim bir şey var mı buradan? Ortak.
Hepsini çok seviyorum. Ben onlardan razıyım. İnşallah onlar da benden razı olur. Onlar bana çok destek oldukları için çok teşekkür ederim yavrularıma.